Accenture'ın değerleri nelerdir diye baktığımızda hem kültürümüzü şekillendiren hem de şirketin karakterini belirleyen değerler şunlar. Birincisi bizim müşteri ilişkilerimiz. Müşterilerimizi nasıl önceliklendirdiğimiz ve onlara nasıl bir değer yarattığımız. İkincisi One Global Network, yani aslında bir Accenture olması. Şu anda 600 bin kişi var Accenture'da ve 55'ten fazla ülkede ofislerimiz mevcut. Burada bir bağımızın ve aslında bir network'ümüzün olması durumu. Respect for the individual diğer değerimiz ve benim de aslında en çok sevdiğim değer bu. Yani kişilere dili, dini, ırkı, cinsel yönelimi ne olursa olsun insanlara saygı göstermek. Nasıl göründüklerine bakmak değil aslında, ne iş ürettiklerine bakmak. Bir diğer değerimiz best people. Yani herkes evet buraya seçilen ve takıma katılan arkadaşların zaten backgroundları çok iyi ama bunun yanında gerçekten ben yapabilirim yaklaşımı olan arkadaşlarla birlikte çalışıyor olmak. Bir sonraki değer integrity. Yani hem etik değerlerimiz, müşterilerimize, takım arkadaşlarımıza nasıl yaklaştığımız ve de bir söz verdiysek o sözü tutmak, bir hata yaptıysak evet ben burada hata yaptım diyebilmek ve oradaki güven ilişkisini sağlamak. En son değerimiz de stewardship, yani usta çırak ilişkisi. Burada da biz buraya işe başladığımızda nasıl birileri bize destek oluyorsa bizim de yeni başlayan arkadaşlara yol göstermemiz, hem Accenture'ın değerlerini, kültürünü ve bu ortamı tanıtmak, arkadaşları işe alıştırma kısmı da stewardship diye geçiyor. Bu değerler gerçekten bizlere kaynak olarak hizmet ediyorlar ve tüm kararlarımızda aslında kararları vermeden tüm değerlerimizi düşünerek hareket etmemiz gerektiğini söyleyebilirim.